Şehrimizin kıymetli basın mensupları, Sayın Başkanım, hepiniz hoş geldiniz. Tepebaşı Belediyesi'nin uluslararası anlamda düzenlediği 3 etkinlikten biri olan 13.sünü düzenleyeceğimiz şiir buluşmamızda sizlerle birlikte olacağız. 3 gün boyunca Tepebaşı Belediyesi ev sahipliği yapacak. Hepiniz şeref verdiniz, tekrar hoş geldiniz. 3 gün boyunca birlikte olacağız. Sayın Başkanım bilgilendirmeleri yapacak. Ben kendilerine mikrofonu veriyorum. Sayın Başkanım, buyurun.
Evet, sevgili basın mensupları arkadaşlarımız, emekçilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Afiyet olsun. Böyle bir güzel günde güzel bir kahvaltı ve şehrimiz adına güzel bir projenin başlangıcını burada konuşacağız. Bildiğiniz gibi bu sene 13.sünü yapacağımız Uluslararası Eskişehir Şiir Buluşması için bugün toplandık. İlk kez bildiğiniz gibi 2011 yılında başladık. O günden bugüne dünyanın birçok yönünden, Türkiye'mizin her bucağından şairlerimizi çağırdık. Burada şiir adına tabii ki çok güzel şeyler konuşuldu. Gelen konuklarımız sadece konuk değil, Eskişehir'imizi, Tepebaşı'mızı anlatacak elçi gibi gözüyle bakıyoruz. Bildiğiniz gibi bizim çok önemli, çok büyük bir değerimiz var. Şairimiz Yunus Emre. Yunus Emre'nin doğduğu bu topraklar şiirin evrensel dilini dünyaya tanıtmak için bu projeler büyük fırsat. Tabii dünya Yunus Emre'yi tanıyor ama gene de hatırlatmakta yarar var. İnsanlığın ortak acılarını, sevinçlerini paylaştığımız, Yunus'un yıllar öncesi seslenen sevelim, sevelim, sevilelim çağrısını bütün dünyaya tekrar ifade edelim. <clears throat> Bu projede bize çok emek veren çok değerli kuruluşlar var. Türkiye Yazarlar Sendikası, PEN, Kültürler Arası Şiir ve Çeviri Akademisi işbirliğindeyiz başından beri. Bildiğiniz gibi bir düzenleme kurulumuz var. Bu kurullar olmadan zaten projeler yürümez. En başta sevgili Haydar Ergülen, zaten başlangıcında da Haydar geldi. Abi böyle bir proje yapalım dedi Rahmi ile beraber. Ben de sevinerek tabii ki dedim. Ama tabii şiir buluşmaları çok fazla ömürlü olmuyor bildiğiniz gibi. Ama Tepebaşı'nda bunu En iyi şekilde götürmeye kararlıyız. Düzenleme kurulunda Rahmi Emeç, Profesör Doktor Medine Sivri, Profesör Doktor Hasan Erkek, biri Osman Gazi Üniversitesi'nden, biri Anadolu Üniversitesi'nden, araştırma görevlisi Doktor Şakir Özüdoğru, Erol Büyükmeriç, Erol'la da birçok projelerimiz oluyor zaten. Ömer Asaf Tosun'un gerçekten emekleri çok büyüktür. Dediğimiz gibi 13.sü oluyor. Her şiir buluşmasında çocuklar bizim için çok ayrı bir konumda. Çünkü onları ilk şiirle tanıştırmamız oluyor. Çocukların o şiirin adını yeni duyması ve onun içinde olmasında böyle büyük bir sevinçleri, çok büyük mutlulukları oluyor. Takip ediyorum, o kadar mutlu oluyorlar ki yani gözlerinin içi gülüyor. Aynı zamanda bundan önceki buluşmalarımızda da şairlerimizi Frig Vadisi, Yazılıkaya Anıt gibi kadim miraslarımızda buluşturduk. Orada birçok etkinlikler oluyor. O atmosfer gerçekten çok farklı bir atmosfer. Bildiğiniz gibi Pişmiş Toprağın ilk 3 yılında kapanış konserlerini veya açılış konserlerini Yazılıkaya'da yapardık. Oraya bayağı bir insan taşıdık. Ama sonuncusunda yani konser çok büyük bir konserdi. Aşağı yukarı 6-7 bin kişiyi taşımıştık Yazılıkaya'ya. Ayrıca orada bir Kırk Göz Mağarası var. Orada da yine Frig Medeniyeti ile beraber yapılan tiyatral gösterilerle müthiş ilgi toplardı. Ama ondan sonra bir daha yapılmadı. Zaten 5 yıl farklı bir siyasi kuruluştaydı tabii. Onlar yapmayı tercih etmediler. Neyse 2009'da tekrar belediyeyi yeniden aldıktan sonra Eskişehir için, Tepebaşı için çok önemli olan Pişmiş Toprak Sempozyumu tekrarladık. Çünkü hep söylüyorum, Pişmiş Toprak bizim Eskişehir'in, Tepebaşı'nın hem kimliği hem belleği. İlk tuğlanı kiremitin 1926'da Tepebaşı'nda yapılması bunun göstergesi zaten.
Bu şiir buluşmasına dönelim. Bu 13 yıl içinde 35 farklı ülke, 90 yabancı şair, 246 Türk şair ve toplamda 236 şairin buluştuğu bir çalışma oldu. Bugüne kadar katılan ülkeler yazılı ama onlarla çok fazla okumak istemiyorum. Belki bir iki tane Almanya, Amerika, Bosna Hersek, Çin, Filistin, Macaristan, Mali, Portekiz gibi birçok ülkemiz, biraz önce bahsettiğim gibi birçok ülkemiz katıldılar. Ve onların katıldıklarında da çok önemli şeyler söylediler. Yani böyle şiir buluşmalarının dünyada da çok fazla hayat sürmediğini, kısa zamanda bittiğini ama tabii başındaki bu çalışmanın gerçekten örnek olduğunu ifade ettiler. Ayrıca her yıl bir ülkeyi odak ülke olarak seçerek o ülkenin şiir kültürünü daha iyi tanıtıp ve onunla o sempozyumda, çalışmada veya bir buluşmada iyi tanıtma adına oldu. Mesela 2012'de Danimarka ile başlamışız. Bu arada İskandinav ülkeleri var, Finlandiya var, Macaristan var, Portekiz var. En son İran'la çalışmıştık. Ve İran biliyorsunuz Pers medeniyeti müthiş bir medeniyet. Onun sanatı, kültürü derya şeklinde. Bu yıl odak ülkemiz Fransa olacak. Tabii Fransa'nın da edebiyat, sanat, kültür adında çok önemli bir ülke. Yine Türk şairlerimiz bu gelecekler. Ayrıca yine her yıl onur konuğumuz oluyordu. Mesela 2011'de Özdemir İnce, isterseniz bunları okuyalım, analım. 2012'de Enis Batur, 2013'te Cevat Çapan, 2014'te Ataol Behramoğlu, 2015'te Eray Canberk, 2016'da Ahmet Telli, 2017'de Tuğrul Tanyol, 2018'de Metin Cengiz, 2019'da Şükrü Erbaş, 2022'de Lale Müldür, 2023'te Erdal Alova. Hatırlar mısınız, Erdal bizim ilk dönemde Nazım Hikmet'le ilgili bir şiir yarışması yaptıydık. Orada Erdal kazanmıştı o yarışmayı. Öyle bir dostluğumuz da var. Sonuncusu da bildiğiniz gibi hemşerimiz Tuna Kiremitçi'ydi.
Bu yıl 6-8 Kasım tarihleri arasında 15 Türk, bir yabancı sanatçı olacak. 16 şair işte Uluslararası Eskişehir Şiir Buluşması'nın 13.sünü gerçekleştirecekler. Fransa'dan bir şairimiz var. Claire Lewis aramızda olacak. Suriyeli şair Abdülkerim Erkan da bizlerle birlikte olacaktı. Fakat annesinin bir rahatsızlığı nedeniyle gelemiyor. Biz yine 15 şair, bir de Fransız Claire'le beraber bu yolculuğu tamamlayacağız. Bu çalıştayda Fransız işte Claire Fransız var, Ahmet Tamu, Cenk Gündoğdu, Hasan Erkek, Neslihan Altun, Nilüfer Altunkaya, Osman Palabıyık, Rahmi Emeç, Tozan Alkan, Umut Tilev, Yasemin Cargıt, Zeynep Tuğçe Karadağ, Efruze Esra Altekin, Hakan Aydoğan ve festival direktörümüz Haydar Ergülen olacak. Bildiğiniz gibi şiir buluşmalarını genelde Özdilek Sanat Merkezimizde yapıyoruz. Hem avlusu olması hem kapalı yeri olması bize kolaylık sağlıyor. 6 Kasım Perşembe günü biraz yoğun olacak biliyorsunuz. Genel Başkanımız Özgür Özel de Eskişehir'e gelecek, bir üniversitelerle ilgili bir panel var. 18.30'da Özdilek'te açılışı yapacağız. Törenin ardından Ahmet Tamu'nun Kaptana Selam stand-up gösterisini izleyeceğiz. Günün kapanışında Tozan Alkan ve arkadaşlarının müzik dinletisiyle yapacağız. Ayrıca açılış törenimiz öncesinde Eskişehir'de konuk yazar Muhammed Ali Aslan'ın kitap imza günü var. Ona ev sahipliği yapacağız. Sergilere gelince festival boyunca geçmişten günümüze şiir buluşmaları sergisi ve değerli karikatürist Aziz Yavuz Doğan, Ekrem Borazan ve Mehmet Zever'in çizimleriyle festival konuklarının portreleri ve karikatürleri çalışması yapılacak. Şairlerin çizgili yüzleri başlığıyla Özdilek Sanat Merkezimizde bir sergi açılacak. Çocuk etkinlikleri biraz önce de bahsettim. Onların çalışmalarımız olur. Genelde Esentepe Çocuk Merkezimizde yapıyorduk. Ama bu sene orada bir tadilat olduğu için Bahriye birçok eğitim ve gelişim merkezimize aldık. Orada Hasan Erkek hocamız Melih Savaş Yaşam Köyü'nde kreş öğrencilerimize Efruze, Esra bir araya gelecekler.
Yine çocuklarımıza yoğun bir çalışma oluyor. Oturumlar var. Şiir ve direniş, futbol ve şiir. Bu tahmin ediyorum bir kitap yazdıydı değerli şairimiz. <clears throat> Şiir ve lezzet, şiir ve roman. En önemlisi Atilla İlhan'ın 100. yaşında oturumları, şiir okumaları, müzik dinletileri, biraz toprak belgesel gösterimi ve 7-8 Kasım tarihlerinde Eskişehirli sanatseverleri bu çalışmalarımız bekliyor. Kısaca 3 gün dolu dolu bir programda Eskişehir'i sanata buluşturmaya hazırlanıyoruz. Uluslararası Şiir Buluşmaları yalnızca bir festival değil, sözcüklerin, dillerin ve kalplerin buluştuğu evrensel kardeşlik şölenidir. Böyle bir dolu dolu 3 güne ben çok değerli Eskişehirli sanatsever dostlarımızı davet ediyorum. Dediğim gibi güzel bir 3 gün geçecek. Bu böylece bu dönemin, yani 2025'in sanat çalışmalarını tamamlamış oluyoruz. Bir arada bilmiyorum ne zaman yaparız sanat çalıştayında. Bu sene pişmiş toprağı yaptık, şiir buluşması yapıyoruz. Sanat çalıştayı bu sene olur mu, olmaz mı onu sonradan karar vereceğiz. Ben katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Her zaman yanımızda oluyorsunuz. Emeğinize sağlık arkadaşlar. Bu çalışmalarda hep birlikte hareket etmemiz bizim adımıza, Eskişehir adına çok önemli. Hepinize en derin sevgi ve saygılarımız. Buradan Eskişehir halkına da merhaba diyoruz ve davet ediyoruz.